Saygıdeğer hanımefendiler, bugünkü buluşmamızı demokrasi tarihimiz açısından son derece önemli bir yerde ne yapıyoruz? Gerçekleştiriyoruz. Az önce Başkan Hakan kardeşimizin kendi telaffuzundan dinledik. Hanımefendiyle de maşallah yan yana oturmuşsun. Oradan bize naz yapıyorsun. Ve gerçekten muhteşem bir tarih var orada. Ve bu tarihin olduğu yerde 5 Ocak 1956'da Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Adnan Menderes tarafından temelleri atılan eski bir dokuma fabrikası. Bu tesis merhum Menderes döneminde ülkemizin içine girdiği kalkınma hamlesinin en mümtaz örneklerinden birisidir. Antalya İplik ve Pamuklu Dokuma Fabrikası olarak yıllarca ekonomimize ciddi katkılar sağlamış, binlerce kardeşimizin istihdam kapısı olmuş. Ancak rahmetli Menderes'in temelini attığı bu fabrikayı açmaya maalesef ömrü kifayet etmemiştir. Fabrika Adnan Menderes'in idam edilmesinden tam 13 gün sonra 1 Ekim 1961 tarihinde üretime başlamıştır. Dolayısıyla burası sadece merhum Menderes'in vizyonunun değil, şimdi bunun altını çiziyorum. Ekranları başında bizi izleyen milletim, bu CHP'ye gönül veren milletim, 27 Mayıs zihniyetinin ve Yassıada zulmünün de bir nişanesi olarak bunu görsün. Türkiye'nin 70 sene önce başladığı kalkınma yolculuğunun önünün nasıl ve kimler tarafından kesildiğini gösteren sembol bir mekandayız. Rahmetli Menderes'i hepsinin yalan ve iftira olduğu sonradan anlaşılan ithamlarla alaşağı edenler demokrasimizi kesintiye uğratmakla kalmamış, ülkemizin altın değerinde yıllarını da çalmışlardır. Milletimizin ismi her geçtiğinde Adnan Menderes'i hayırla yad etmesinin, onu dar ağacına gönderenleri de nefretle anmasının sebebi işte budur. Üretimi 2003 yılında duran bu fabrikayı ve arazisini Kepez Belediyemizin gayretleriyle 2015 yılında yeniden Antalyalılara kazandırdık. Yeşil alanları, müzeleri, kütüphaneleri, bilim ve sanat merkezleri, modern sanat galerisiyle eski fabrika alanını yeni bir cazibe merkezi olarak şehrimizin hizmetine sunduk.
Antalya Dokuma Park'ın açılışından bu yana geçen sürede pek çok kültür, sanat ve spor etkinliğine başarıyla ev sahipliği yaptığını görüyoruz. Her açıdan gurur verici bu güzel yatırımı Kepez'le birlikte tüm Antalyalı kardeşlerimizin istifadesine sunan belediye başkanımızı özellikle tebrik ediyorum. Bu vesileyle bir kez daha merhum Menderes ve yol arkadaşlarına Allah'tan rahmet niyaz ediyorum.